Se- Selamun aleyküm arkadaşlar. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar arka kamerayı açıyorum direkt. Ha, dur. Hemen aynı kamerayı. Şöyle gel.
Sen diğer yarım, ya beni de götür ya geride kal. Çok mu sevdin
Arkadaşlar şurası Çorum'un köyü. Samsun, Sinop. Buralar hep Sinop, Boyabat. Boyabat'ın arazisi, Vezirköprü'nün arazisi, Kargı'nın arazisi. Bu abilerimize resim çekiliyorlar. Durduk yolda arkadaşlar. Kanalımı takip edin. Hoş geldin. Buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Birazdan yüksek dağlara çıkacağız. Artık hangisine çıkacağız bilmiyorum ama herhalde şu karşıdaki en arkadaki dağlara çıkacağım. Bir dakikalık, iki dakikalık video için. Anılarımız kalsın. Ne yapıyorsunuz arkadaşım?
Çok acayip.
Ekibimiz sağlam. Hafta sonu tatili. Geziyoruz. Bir dakikalık videom. Bunu paylaşın arkadaşlar. Herkes görsün.
Neredesin sen diğer yarım? Ya beni de götür ya geride kal.
Evet arkadaşlar. Şu aşağı düşsem de dereye gidiyor, baraja düşerim. İki gündür barajdayız. Barajın en ucunda, en sonuna doğru gidiyoruz. Bafra'ya doğru. Bu yol Bafra'ya iniyor arkadaşlar. Desem yalan olur. Alaçam'a çıkacağız. Saygılar ve sevgilerle. Selamun aleyküm. Kapatıyorum. Güle güle.